Herkese merhaba arkadaşlar, sizlere Survivor ile ilgili yaşanan son gelişmeleri aktarmaya devam ediyoruz. Survivor Nisa yarışmadan kazandığı parayla ne yaptığı ortaya çıktı. Sadece kupayı kaldırarak bir milyon lira kazanmıştı. Acun'dan aldığı gibi. T V sekiz ekranlarının fenomen yarışması Survivor'da kupayı kaldıran isim on iki yıl sonra ilk kez bir kadın olarak Nisa Bölükbaşı olmuştu. Survivor yarışmasında altı ay gibi bir süreç boyunca belli bir ücret kazanan Nisa Bölükbaşı, kupayı kaldırınca bir milyon lira daha kazanmıştı. Survivor yarışmasından aldığı paralarla Nisa Bölükbaşı'nın ne yaptığı ortaya çıkınca ortalık karıştı. İşte merak edilen tüm detaylar. Acun Medya tarafından ekranlara gelen Survivor All Star yarışmasının final bölümü en son bir ay önce ekranlara gelmişti. Adem ve Nisa arasındaki kupa mücadelesinin kazananı ise aldığı S M S'lerle birlikte Nisa Bölükbaşı olmuştu. Kupayı kaldırmasıyla birlikte bir milyon lirayı anında hesabına alan Nisa Bölükbaşı'nın hem yarışma içerisinde hem de finalde aldığı parayla yaptığını gören duyan neye uğradığını şaşırdı. İşte merak edilen tüm detaylar. Survivor yarışmasının iki bin yirmi yılında iddialara göre Nisa Bölükbaşı haftalık on bin lira alıyordu. Survivor All Star yarışmasına katılınca iddialara göre Acun Medya Nisa Bölükbaşı'na yirmi beş bin lira haftalık ödeme vermeye başlamıştı. altı ayın sonunda en az altı yüz bin lira kazanç sağladığı ortaya çıkan Nisa Bölükbaşı, final gününde bir de kupayı kaldırınca bir milyon değerinde parayı hesabına almıştı. Sadece Survivor yarışmasında bir milyon altı yüz bin lira kazanan Nisa Bölükbaşı'nın parayla yaptıkları herkesi şok etti. İşte merak edilen tüm detaylar. Sosyal medyada yayılan iddialara göre Survivor Nisa, yarışmadan kazandığı altı yüz bin lirayı yeni işleri için harcayacak. Geriye kalan bir milyon lirayı ise iddialara göre yetim ve öksüz çocuklarının eğitim öğretim masraflarına bağışladı. Hayranlarının göğüslerini kabartan bu iddia sonrasında birçok kişi, ne kadar iyi niyetli birisi, yorumlarında bulundu. Survivor yarışmasından sonra Dimes'le bir milyon liralık bir anlaşma imzalayan Nisa Bölükbaşı, herkesi şok etmişti. Sizler Survivor Nisa hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı ve düşüncelerinizi bizlerle paylaşmayı unutmayınız.